Partimizle ilgili varsa sorularınız onları yanıtlayacağız. Benim şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Ben sözü Genel Başkan Yardımcım Sayın Mustafa Mente'ye bırakıyorum. Daha sonra da sırayla milletvekilimiz, kurucularımız, daha sonra tek tek söz alarak sizlerin de yönlendirmesiyle toplantımızı sonlandıracağız. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gelecek Partisi'nin genel merkezinden Tekirdağ'a keyifli bir ziyaret yapıyoruz. Bu sene 3. tur Anadolu'yu ve Trakya'yı geziyoruz. Mart ayında bütün Türkiye'de genel başkan yardımcılarımızın katılımıyla ziyaretler yaptık. Akabinde genel başkanımızın Anadolu'da birçok ilde programları oldu. Şimdi yine sonbaharda okullar açılmışken, insanlar tekrar herkes yerine yurduna dönmüşken 3. tur olarak genel merkezimizdeki 17 genel başkan yardımcısı her biri bir bölgede ziyaretler yapıyor. Amacımız 4 tane farklı kesime ulaşmak. İlk başta geldik bugün teşkilatımızla toplandık. Seçimlere giderken diri, canlı teşkilatlarımızın olmasını istiyoruz. Çok başarılı bir yönetim gerçekleştiren Recep Başkanımıza da yerinde gördük. Çok teşekkür ediyoruz. Diri, canlı, organize bir teşkilatımız var Tekirdağ'da. Başından beri devam ediyor. İlk kongresinden bugüne kadar çok güzel çalışmalar yapıyor. İkincisi, gittiğimiz her yerde mutlaka basınla bir araya geliyoruz. Ulusal basının o ildeki temsilcileri, yerel basın, sosyal medyadan yayın yapan basın, bütün basınla bir araya gelerek partimizin faaliyetlerini anlatıyoruz, gündemimizi aktarıyoruz, ne yapmak istediğimizi anlatıyoruz. Bugün de Tekirdağ'ın basınıyla bir araya gelmekten büyük bir mutluluk içindeyim. Daha önce hatırlarsanız Genel Başkanımızın ve Trakya basının katılımıyla bir Zoom toplantısı da yapmıştık. Çok keyifli, yaklaşık 3 saat süren bir program olmuştu. İnşallah yine Genel Başkanımızı Trakya basınıyla bir araya getirmekten mutlu olacağız. Gittiğimiz her yerde 3. sırada mutlaka o yerin STK kuruluşlarıyla, kanaat önderleri bir araya geliyoruz. Bugün bir STK ziyaretimiz oldu. Akabinden öğleden sonra 3-4 tane daha ziyaretimiz olacak. Buralarda da yine daha siyasete yakın kurumlar biz gündemi paylaşmayı, kendi programımızı anlatmayı seviyoruz. Ve her yerde dördüncü sırada da bizim müşterimiz, ulaşmak istediğimiz kesim tabii ki seçmenler. Seçmenin nabzını tutmak, kendimizi anlatmak en büyük amacımız. Bugün de kısmen onu sabah kısmında esnaf ziyareti yaptık. Gördüğümüz şu arkadaşlar, herkesin söylediği değişim ihtiyacı var.
Altılı masadaki çalışmalarımız çok kıymetli. Masayı bir arada tutun ve mutlaka değişimi sağlayın. Bu seçmenin, vatandaşın, esnafın, herkesin bize ilettiği mesaj. Bu mesajı alıyoruz, görüyoruz. Kendi içimize baktığımızda ülkemizdeki bizim kendimize yaptığımız anketlerde çıkan sonuçlar ile vatandaştan aldığımız feedback birbiriyle örtüşüyor. Birinci sırada bizim kendi teşkilat mensuplarımız Türkiye'nin en büyük sorununun adaletsizlik olduğunu söylüyor. Adaletsizlik sorunu o kadar yukarıdan çıkıyor ki toplumda adalet duygusunun gerilediğinde insanlar haksızlık yapıldığına dair büyük bir duygu var. Ekonomi her yerde en önemli konu, ikinci sırada geliyor. İnsanlar yoksullaşmanı sorumlusunu arıyorlar, yoksullaşmayı yaşıyorlar ve buradan çıkışı istiyorlar. Üçüncü gördüğümüz temel konu liyakat, ehliyetsiz olmayan yöneticileri her yerde görüyorlar ve başta Cumhurbaşkanlığı koltuğunda olacak kişinin ehliyetli olmasını istiyorlar, bakanların ehliyetli olmasını istiyorlar, şehir yöneticilerinin ehliyetli olmasını istiyorlar ve bunlarla sıkıntılılar. Bizim önümüzde zor bir dönem var ama bir arada başaracağımız bir kısım. Sonbaharda bir seçim beklentimiz yok ama büyük o ihtimalle biz ilkbaharın yani Haziran'a gitmeden Nisan-Mayıs gibi bir seçim olacağını öngörüyoruz.